Şu anda Eren askerimizin e, kınasını annesi yakıyor efendim. Karaman kardeşime de teşekkür ediyorum. Bayrağı tutuyor. Az daha kaldırın bayrağı. Çok güzel. Anne hem oğluna kına yakıyor hem de inşallah gelin adayı diyeceğim ben artık. Gelin adayına kına yakıyor. Helal olsun. Arkadaşına kına yakıyor.
Ne ağlayacak ya gülerek.
Tepsi yaz çek kız.
Çocukları bir daha
Evet, asker ayağı alıyoruz. Önce annesini öpüyor. Daha sonra bayrağını öpecek efendim. Ee, işte bir daha alkışlıyoruz efendim, alkışlıyoruz. Evet, ne mutlu Türk'üm diyene diyoruz. Teşekkür ediyoruz ve atkı takı için Tahsin Akgün abimizi buraya davet ediyorum. Arkadaşlar, bu yöremizde, bu bölgemizde gerçekten takdir edilecek bir mahallemiz var. Ustalar Mahallesi.